Hangi ülkeler katılıyor?
Venediklilerle anlaştı. Bir Venedik'le ne olur?
Zavallı Bizans bu gidişle Türklere yem olacak.
Seni taparcasına seviyorum Olimpiya.
Hükümdar olunca beni unutmayacaksın değil mi?
Asla Olimpiya.
Efsaneler yaratıyor. Fatih Sultan Mehmet'i öldürerek Osmanlı İmparatorluğunu parçalamak isteyen melunlarla canlarını dişlerine takarak ölümüne amansız bir mücadeleye giriyorlar. Tarihin akışını değiştiren yüce kumandan Fatih Sultan Mehmet'i ölümden kurtarıyorlar. Kara Murat ölüm emri.
Ben de sana inanıyorum.
Benim Hristiyan olduğumu biliyor.
Biliyorum haydutlardan kurtar.
Biz Osmanlı hükümdarı Sultan II. Murat Hanız. Ömrümüz savaş meydanlarında zaferlerle, devlet hizmetinde ise şan ve şerefle geçmiştir.
Kusura bakmayın arkadaşlar, başka adam kalmadı.
Şehzade II. Mehmet yaşadıkça taht nasip olmaz bana.
Üzülme yaşamayacak.
Ölüm emri. Kara Murat, bu dev filmi dev bir kadro yarattı. Ünü bütün dünyaya yayılmış Türk sinemasının rakipsiz ve kral jönü Cüneyt Arkın. Cüneyt Arkın, üçüncü kez Kara Murat rolünde her zamandan daha başarılı. Diğer rollerde Feri Cansel, Cemil Şahbaz, Yıldırım Gencer, Melek Aybek, Hüseyin Zan, Turgut Özatay, Hulusi Kentmen, Bora Ayanoğlu, Atıf Kaptan, Bülent Kayabaş, Atilla Ergün, Kayhan Yıldızoğlu, Sönmez Yıkılmaz. En büyüğünden en küçüğüne kadar her rolde ünlü yıldızlar. Ölüm Emri, Kara Murat. Bu filmi tarihi ve avantür filmlerin ünlü ve usta rejisörü Natuk Baytan yönetti. Kara Murat, Ölüm Emri.
Ne istiyorsunuz bizden?
Sizi pesesin.
Ah, Bırak beni, bırak pis haydut! Bırak diyorum sana!
Yeryüzünün en değerli hazineleri senin ayaklarının altına serilecek. Ordularım zaferden zafere koşacak. Bütün aşkımıza Olimpiya.